Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Karşınızda ben Alişan Konyalı, dijital pazarlama uzman ve danışmanıyım ve aynı zamanda One More International bağımsız distribütörüyüm ve kariyerimi söylemeyeceğim çünkü çok ağır kariyerli bir abimiz var yanımızda.
Estağfurullah.
Bugünkü başarı konuğumuz özellikle One More International'da çok genç yaşta çok hızlı ve yoğun bir emek karşılığında ciddi kariyerlere yükselmiş, Pearl Master kariyerine gelmiş Zeynel Açıkel aramızda. Uzun zamandır bu röportajı yapmaya çalışıyorduk, çalışıyorduk ve bugün 29 Ekim bayram ve Aydın'dayız.
Evet.
Aydın sunumundan önce kendisiyle zaten hem bizim evde misafir olduğu güzel hasbihal ettik ve sizinle paylaşmak istediği gerçekten güzel başarı sırları var. Ben arada bazı sırları kendime aldım. Aynı sırları umarım sizlerle de paylaşıyor olacak. Zeynel'cim hoş geldin. Öncelikle kendinden biraz bahseder misin?
Hoş bulduk.
One More'a başlama hikayen ve bu yükseliş hikayelerinden biraz bize de bahsedersen süper olur.
Tabii ki. Tabii ki seve seve. Adım Zeynel, soyadım Açıkel, Bursalıyım. 87 doğumluyum. Uzun yıllar üniversite öğrencisiyken küçük bir network deneyimim olmuştu network marketing firmasında.
Okey. Bunu merak ediyorlar genelde, var mı yok mu diye.
Evet, ama öyle bir zannedildiği kadar bir kariyer, bir başarı olmadı.
<laughs>
Orası bize bir okul gibi oldu. İşte orada eğitimlerle, kişisel gelişim, motivasyonlarla biraz vizyonumuz açıldı.
Tecrübe oldu.
Oradaki aldığım eğitimler özel sektörde çok işime yaradı ama. Uzun yıllar bir firmada proje müdürü ve şantiye şefi olarak çalıştım. Daha sonra da baktım ki tabii ki geçmişte aldığımız o vizyondan dolayı maaş ve sigortayla bir şeyin değişmeyeceğini fark edince açıkçası kendi ticaretimizi yapma kararı aldık. Ailem ve arkadaşlarımla ortak bir karar. Bir, bir buçuk yıl kendi ticaretimizde her şey çok güzel gitti. Fakat ticaret hayatında siz ne kadar başarılı olursanız olun, sizin dışınızda oluşan faktörler var. Dış çevreden kaynaklı faktörlerden dolayı yanlış yaptığımız birkaç stratejik hamleden dolayı 45 günde maddi manevi her şeyimi kaybettim. Yaklaşık 1,5 milyona yakın bir zararla sonuçlandı. Keşke sadece sıfıra sıfıra ayrılabilseydim o ticaretten. Bir de üstüne 150 bin lira kadar bir borç kaldı.
Ekstra değil mi?
Daha sonrasında tabii bu beni ciddi bir depresyon sürecine etti. Birçok faktör var. Çünkü kaybettiğine mi üzülesin, kaybettiklerini geri kazanamama korkusu mu? Bu arada ailemde çok ciddi sağlık şikayetleri başladı stresten dolayı, üzüntüden dolayı.
Evet.
Annem benim 13 yıldır şeker hastası. Bir şekilde ilaçlarla şekerini dengeliyorduk. Fakat stresten sonra doktor artık şekerini ilaçla kontrol edemeyeceğimizi ve insüline geçirmemiz gerektiğini söyledi.
Zor.
Yine geçmişte bulunduğum firmada aldığım beslenme eğitimlerinden dolayı şeker hastalığını ve beslenmenin şeker hastalığının önemini bildiğimden dolayı bir arayışa girdim.
Ne güzel.
Ne yapsak da annemin şekerini dengeleyebiliriz arayışı oldu.
Ha, çok güzel. Değişik bir arayış, evet.
Tabii tabii. Direkt bir iş olarak tanışmadım One More'la. İşte Google'da, YouTube'da böyle şekerine iyi gelir diye yazdığımda sonuçlar çıkıyordu.
Vay be.
O sonuç bu sonuç derken bir gün YouTube'da karşılaştığım bir video. Tamamen tevafuk diyorum ben buna.
Kesinlikle.
Bir videonun bu kadar hayatımı değiştireceğini söyleselerdi gerçekten inanmazdım.
Süper. Buraya bir nokta koymaya, virgül koymak istiyorum. Çünkü bu video belki başka insanların hayatını değiştirecek.
Belki de başkalarının hayatını değiştirecek. Kesinlikle.
Aslında gerçek amacım da bu. Yani bu senin ilham verici hikayelerin belki başkalarına ilham olur ve çok değişik hayatlara dokunabiliriz diye umut ediyorum.
İnşallah. Ne mutlu oluruz.
Evet.
Çünkü ben her zaman ismini anıyorum. Videoyu izlediğim amcanın adı Cafer Uyanık'tı.
Evet. <laughs> Evet.
Cafer abi izliyorsan selamlar, Allah razı olsun senden.
Evet.
Senin hikayenle hayatım değişti abi.
Hepimiz de. Evet.
Çok samimi ve içten bir hikayesi vardı.
Evet.
Dedim ki Allah Allah, nasıl bir ürün bu acaba? İşe yarar mı? Sonra işte firmaya baktım neymiş bu diye. Network marketing. Aa dedim ya yine mi?
<laughs>
Çünkü biraz acı tecrübelerle bir önceki firmamı bırakma kararı almıştım ve ciddi bir ön yargım vardı. Bir daha asla network marketing alanında çalışan bir ürün veya bir firma düşünmüyordum kesinlikle. Hani bir söz vardır ya, büyük lokmaya büyük söz konuşma.
Evet, kesinlikle.
Şu an bunu da yaşıyorum resmen. Daha sonrasında ilgilenmedim. Rafa kaldırdım. Network marketing firması olması beni bir ön yargıyla itti. Ama böyle internette yine böyle YouTube'da videolar falan araştırırken hep bir öneri geliyor ya.
Evet.
Hep daha önce One More'u tıkladığım için benzer videoları hep bana One More karşıma çıkıyor.
<laughs> Benzer videolar. <laughs>
Meraktan yine tıklıyorum. Hadi diyorum bu da mı ya? Bu da mı? Buna da mı sonuç var? Sonuçlar çok etkilemeye başladı.
Evet.
Sonra dedim ya işi yapmam ama annem bir ürünleri denesin, ne kaybederim? Çünkü hala ticaretle ilgili, network ticaretiyle ilgili ciddi ön yargılarım vardı. Ciddi korkularım, öğrenilmiş çaresizliklerim vardı tabiri caizse.
Hatta öğretilmiş olan çaresizlikler de var. İşte bundan önce Titan vardı, biz yakalandık. Siz babalardan gelen öneriler var.
Kesinlikle çiftlik banklar vesaire, pazarda ciddi bir benim gibi olan insanların olduğuna eminim.
<laughs> Aynen.
Daha sonrasında ürünleri sipariş verdik, geldi. Kullandırmaya başladık. Çok ilginç bir şey oldu. 28 günde annem insülini bıraktı.
Wow.
Dozaj dozaj ihtiyaç duymadığını fark ettik. Ve bir baktık 28. gün hiç insülin kullanmamasına rağmen şekeri dengedeydi. Bu çok etkiledi beni ama hala işin ticaret boyutu benim ilgimi çekmedi. Şeker için başlattığımız ürün doğru ve dengeli beslenerek annemin alması gerekenleri alıp almaması gerekenleri de vücuttan atılmasını sağladığından dolayı tabiri caizse bir detoks ve hücre yenilemesi, yani bir sağlıklı beslenme formatına geçtiğinden dolayı beslenmeyle oluşan, zamanla beslenmeyle oluşan birçok sağlık problemini doğru beslenerek gün ve gün gün ve gün onardığını fark ettim.
Aynen. Evet.
Ve 40. güne geldiğimizde annem de mesleğini aşkla yapıyordu annem. Terzi benim annem.
Hmm.
Kapalı Çarşı'da, Bursa Kapalı Çarşı'da bir gelinlik dükkanı vardı annemin. Ve aşkla yapardı mesleğini ama mesleğini bırakmasındaki sebep boyun ve bel fıtığı şikayeti. Ve en son geldiğimiz nokta eğilip yerden peçete kaldıramadığı günler biliyorum. Ciddi bir boyuttaydı tabii ki.
Acı verici tabii.
40 günde bel ve boyun fıtığının kalmadığını fark ettik. Bu beni çok etkiledi. Daha sonra bu tabii çevremizdeki insanlarda bir dikkat çekmeye başladı. Talepler oluşmaya başladı. Tabii network ticaretinde böyle başladığını bildiğim için <laughs> acaba dedim network o kadar kötü olmasa gerek.
Böyle doğal olursa ne güzel olur.
Yani Allah Allah dedim.
<laughs>
Geneden olabilir mi? Bir 20 gün kadar kendimi network marketing ile ilgili ikna etmeye çalıştım. <laughs> Daha sonrasında dedim ki çok ilginç bir nokta. Bugüne kadar hep yaptığım ticaretleri bir arkadaşımın tavsiyesiyle ve ona direkt güvenerek başladım. Hiç sorgulamadım.
Evet, evet. Genelde öyle oluyor, evet.
Özellikle network marketing ile ilgili olan kısım. Bu sefer dedim ki bu firmayı inceleyeceğim. Marketing plan, ürün gamı, firma, yetkiler vesaire birçok faktörü inceledikten sonra dedim tamam bu firma yapacağım. Bir karar daha verdim. Bu sefer dedim kendi sponsorumu da kendim seçeceğim.
Evet, biraz daha farklı yaklaştın olaya.
Evet.
<laughs> Güzel.
Çünkü sponsorluğun da önemli olduğunu biliyorum bu işlerde. Elimden geldiğince de rol model olarak doğru bir model olmaya çalışıyorum bu anlamda. Çünkü geçmişten bugüne maalesef birçok değerli insan, birçok potansiyel olan insan sponsorluktan dolayı hak ettikleri başarılara gelemediklerini de gözlemledim bu anlamda.
Yanlış tercihten evet. Sektöre küstüklerini de görüyoruz.
Kesinlikle. Ama aradığım kriter sahada benim gibi deli gibi yardırsın, işte sunumlarımı yapsın, bana kol versin, bacak versin, bir kolumu desteklesin falan böyle bir sponsor anlayışım yoktu.
<laughs> Peki. Evet.
Sponsorluktan anlayışım şurası temiz, güvenilir, saf duygularla bu işi yapan bir kişi arıyordum aslında.
Önemli.
Birkaç kişiyle telefonda irtibata geçtim. Sesleri çok, enerjileri hitap etmedi bana. İki kişiyle yüz yüze görüştüm.
Hmm.
Hiç daha önce bu tarz bir şey bilmediğimi söyleyerek görüştüm onlarla da. Ama gözlerinde dolar işareti gördüm. Yani özellikle sektörde olacak arkadaşlarıma en büyük önerim, birinci önerim şu olabilir.
Öne.
Karşınızdaki fırsatı sunarken onun hayatını değiştirmek için mi sunuyorsunuz yoksa kendi hayatınızı değiştirmek için mi?
Önemli.
Yani o girerse ben para kazanırım mı yoksa ben bu kişinin hayatına dokunup değiştirir mi yaklaşımı çok önemli. O enerjiyi alamadım. Bugün Facebook'ta gene Bursa'da kim yapıyor bu işleri diye bakarken sevgili sponsorum Mehmet abiyle tanıştım.
Evet.
Mehmet Ferda Özer. İnanılmaz bir hikayesi var.
Altın, altın kalpli abimiz.
Kesinlikle, kesinlikle dünyanın en temiz kalpli insanı.
<laughs>
Net altına imza atabilirim. Nevra Sevgi Özer.
Evet.
Nevra abla benim manevi annem gibi oldu. O da dünyanın en temiz, en saf, en değerli insanları. Ailecek Fatma teyze, anneleri inanılmaz değerli.
Evet. <laughs>
Dobra, kendi hayatı bile bir başarı hikayesi Fatma teyzenin. Sonra onu bir sonraki bölümde Fatma teyzeyle de bir röportaj yapmanı tavsiye ederim.
Kesinlikle. Eyvallah inşallah. <laughs> İnşallah güzel olur ya böyle.
İnanılmaz tatlı bir insan. Mehmet abiye mesaj attım. Tabii tanımıyorum o zaman. Görüşebilir miyiz diye. Bana görüşemeyiz dedi. Tam neden diye yazacaktım.
Allah Allah. <laughs>
Ben de engelliyim.
Evet.
Evden dışarı çıkamıyorum. Ama isterseniz ablamla görüştüreyim.
Tamam dedim. Nevra ablayla buluştuk ertesi gün. Nevra abla böyle heyecanlı, anlatamıyor, marketing planı çizemiyor. Ona bakınca 19-20 yaşındaki Zeynel'i gördüm.
<laughs> Evet, daha ama
Böyle o heyecanlı tavrı böyle kuş gibi titriyor falan. Doğallığı çok etkiledi. Dedim abla ya boş ver, iş öğrenilir. Ben Mehmet abiyle tanışmak istiyorum. Sağ olsunlar beni kahve içme evlerine davet ettiler. Bursa'da Irgandı Köprüsü'nün orada bir evleri vardı o zaman. 5 katlı bir binanın 4. katındaydılar. Ve o zaman asansör bile yoktu o evde.
Oo, mümkün.
Ben merdivenlerden çıkarken bile nefes nefese kalmıştım açıkçası. O ana kadar hala kararsızdım. Mehmet abiyi görüp gözlerine baktığımda, onun o gözlerindeki yaşam sevincini gördüğümde çok etkilendim. Çünkü depresyondaydım. Yani çok kötü şeyler bile düşünüyordum kendi hayatımla ilgili. Onu görünce inanılmaz etkilendim. Çünkü Mehmet abi 25 sene önce bir trafik kazası geçiriyor.
Evet.
Ve maalesef hastanede yakalandığı bir hastane enfeksiyonu. Hastane mikrobundan dolayı kalça kemiklerinin femur başları eriyor.
Evet.
Ve 25 yıl boyunca kapanmayan açık bir yara var. İltihaplı, kurumuyor. Dünyada tedavisi yok. Ve o kemik sürekli oraya batıyor. Şöyle düşün Alişan. Açık bir yaran var. Hançer saplıyorsun abi. O acıyı düşün.
Sürekli.
Ve bu adam 25 yılın 24 saati her saniye bu acıyla yaşıyor.
Evet, Allah şifa versin. Tabii zor bir
Amin, amin, çok zor. Ve buna rağmen adam misyon edinmiş.
<laughs>
Hayatlara dokunacağım, başka insanın hayatını değiştireceğim. One More'la dünyayı kuracağım falan diyor. Evden çıkamıyor. Tek yaptığı bilgisayardan kendi çapında reklamlar veriyor.
Tamam.
Ve 4 yıl önce binary sistem olduğu için binary sistemin en sunduğu avantajlardan biri, bir kolu zaten yıllar içerisinde büyümüş. Diğer kolda kimse yok. Doğal olarak eşleşme alamıyor, para kazanamıyor.
Evet.
Ama hep bir umudu var.
Evet.
Tanıştık, hikayesi çok etkiledi beni. Sonra ben bir İstanbul'a gittim. Firmayı tekrar yerinde gördüm ve bu işi yapmaya karar verdim. Sonra Mehmet abi aradım. Dedim ki Mehmet abi ben bu işe başlıyorum. Seninle başlıyorum. Ben dedim zayıf koluna kaydet.
Evet, süper.
Mehmet abi hayatı boyunca bir kişi buldu. Şu an Türkiye standartlarının çok çok üstünde bir para kazanıyor.
Aa,
Dünyada One More içerisinde en çok kazananlar listesinde bazen top 2 oluyor, bazen top 3 oluyor, bazen top 4 oluyor ama top 5 olmuyor şu anda. <laughs> Top 2, top 3, top 4'te geziyor. Çok ciddi bir gelir standardı var.
süper.
Yaptığı tek şey de doğru bir kişiyi reklam verip bulmak.
Pes etmeden devam etmesi yani 3-4 yıl.
Kesinlikle en büyük pes etmemenin en büyük hikayelerinden biri.
<laughs>
Ben de bu işe başlarken en büyük önerim distribütör arkadaşlarıma kendi bileklerine güvenerek yola çıksınlar.
Kesinlikle evet.
Yani kesinlikle ben sponsorumdan bir güne bir gün zayıf kullanan gönüllü kaydoldum.
Yukarıdan aşağıdan destek bu. Evet.
Gönüllü kaydoldum. Daha bazen distribütörler bizimle pazarlık yapıyor. Hangi kola kaydedeceksin, nereye kaydedeceksin, aşağı mı alacaksın, yukarı mı alacaksın? Bunlar çok komik şeyler.
Destek olacak mı?
Bir sponsorun görevi kişiyi firmayla tanıştırmaktır.
Evet.
Ürünleri bir kez öğretmek, marketing planı anlatıp öğretmek. Onun dışında yapacağı her bir hamle ekstra sponsorun lütfudur.
Ekstradan.
Kol vereyim, bacak vereyim, onu yapayım, bunu yapayım.
Şey var mı?
Ya da bir sponsor senin görüşmene geliyorsa, senin seminerlerine katılıyorsa, seninle birebir oturup strateji ve planlama yapıyorsa zaten sponsorluk görevini yerine getiriyordur. Benim böyle bir sponsorum hiç olamadı. Mehmet abim Allah razı olsun, onunla anlaşmamız şöyle. O dua ediyor.
Süper ya. Daha <laughs>
O benim duam, ben onun sahadaki bedeniyim. Mesela bir görüşmeye gittiğimde isim veriyorum.
süper.
Diyorum Mehmet abi diyorum şu kişiye görüşmeye gidiyorum, dua et diyorum. O da dua ediyor. Allah'ım diyor şu kişi diyor One More'a gelsin diyor. O görüşmeye gittiğimde o One More'a geliyor mesela.
Süper abi.
Böyle bir partnerlik yapıyoruz Mehmet abiyle.
Manevi destek de.
Sponsorunuzun dua desteği bile yeterli olur aslında.
Kesinlikle efsane.
Bileğine güvenerek yola çıkan insanlar için. En büyük önerim bu.
Güzel.
Yoksa büyük beklenti tembelliğe iter. Ben tembelken başarıya ulaşan hiçbir insan görmedim.
Kesinlikle. Aynen. Şeyden bahsetmiştim. Ben çok şaşırdım çünkü seni de aslında aşağı yukarı çok fazla tanımıyorum. Yani 3-5-6 aydır falan tanışıyoruz.
Evet. Evet.
Bir ara şey dedin, 8-9 ay rookie kaldım falan dedim ve ben şok oldum abi.
Evet, evet, evet.
<laughs> Yani orayı bir açar mısın abi?
Evet. Tabii, tabii, tabii.
Yani uzun zamandır kariyer atlayamayan, böyle işte umudu kaybolmak üzere olan arkadaşlara bir mesaj verebilirsen.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
<laughs> Yani
Burada da önemli olan şey şu. Ben büyük resmi, yolun sonundaki ışığı görmek çok önemli.
kesinlikle.
Bugün ne olduğunun hiçbir önemi yok. İlk 6 ay kariyerin ne olduğunun hiç önemi yok. Önemli olan bir yıl sonra, 2 yıl sonra nerede olacağın.
Evet. Hatta uçuyor.
Ve network marketing, hep bunu anlatırız. Bilmeyenler lütfen araştırsın. Bambu ağacı hikayesini veririz hep örnek olarak.
Evet. Evet. Birebir uyuyor yani.
Kesinlikle birebir örnek çok tutuyor. Aslında ben 7 ay boyunca rookie kaldım. Doğru. Ama rookie ay boyunca, 7 ay boyunca hep organizasyondaki insanları besledim, eğittim, öğrettim. Çünkü kendi network'ümü kurarken kurduğum işte şu anda top liderlerimin tamamı bir kişi hariç daha önce hiçbir network marketing tecrübesi yok. Hayatlarındaki ilk networkleri, ilk network marketing tecrübeleri One More.
Evet.
Daha önce hep maaşlı veya klasik ticaretle uğraşmışlar. Doğal olarak bu kişilere işi öğretmek bir süreç alıyor.
Kesinlikle.
Ama bu kurduğumuz bütün işin tamamını sıfırdan dışarıdan daha önce hiç network marketing bilmeyen insanları işe alıp öğretip kopyalatarak kurduk.
Güzel. Çok sağlam bir organizasyon olmuş.
Bundan dolayı aslında bir kesinlikle süreç almış gibi gözükse de 7. ayımda bitti, 8. ayıma girdiğimde beginner oldum. Yalan olmasın 9.
Güzel.
ayım bitti, 10. ayımın başında apprentice oldum.
Oo.
11. ay bitti, 12. ayın başında asistan oldum.
14. ayda da Pearl Master oldu.
İşte hızlı bir, aslında o 7 aylık çalışma görünmez bir, evet.
Köke doğru atılan bir temeldi aslında.
<laughs> Kesinlikle.
Daha ilgincini söyleyeyim. Çok yeni bir kardeşimiz var. Yakın zamanda ismini birçok kişi duyacak. Röportaj yapmanı tavsiye ederim.
İnşallah güzel.
Yunus Durmaz diye bir kardeşimiz var. Üniversite öğrencisiyken, Aydın Söke'de üniversite öğrencisiyken One More'la tanıştı. Son sınıftayken. Okul bitene kadar part time yaptı. Okul bittikten sonra son 3 ayda da full time yapıyor. Ve tam 12 ay rookie kaldı Alişan.
Süper. Bir yıl boyunca
Ve geçen hafta Ekim ayı, geçen hafta beginner olmadan direkt apprentice oldu. Ve Ekim ayı geliri şu anda 30.000 TL'ye yaklaştı.
süper abi.
Ve daha 22 yaşında.
Alın size örnek yani.
Değmez mi yani? Bunun için bir yıl sabretmeye, çabalamaya, tohum ekmeye değmez mi yani?
<laughs> Mesela bu güzel güzel bir hikaye oldu abi.
Daha güçlü hikayeler de gelecek ülkemizde.
İnşallah.
Dediğiniz gibi insanlar resmin hep son karesini görüyor.
Evet.
Resmin son karesinde maddi manevi inanılmaz bir yaşam tarzı var. Ama ilk kare sabır, gözyaşı, istikrar, disiplin ve çok fazla disiplin.
Emek.
Yani ilk 6 ay haftada bir gün tatil yapmadım.
Evet. Birçok insan tabii buna <laughs> ne kadar <laughs> evet ya da şey diyebilir.
Bu tamamen nedenlerinizle alakalı bir durum.
Evet. Evet Zeynep, son olarak son bir soru daha soracağım. Aslında bu son olmayacak çünkü sende çok fazla bilgi içeriği var.
Estağfurullah.
Sevin kamplarına katıldım. Zaten sizin yaptığınız kamplardan birine katılmıştım bu senenin Şubat ayında.
Evet.
O kamp benim için çok şey değiştirdi ve o kampta aldığım bilgilerle ben çok kısa sürelerde işte beginner apprentice falan olduk.
Ne mutlu. Süper. Ne mutlu bize o zaman.
Gelirlerimizi yükselttik. Aynen. Dolayısıyla bilgi içeriği anlamında ne kadar dolu olduğunu biliyorum. Dolayısıyla ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci bölümde çekelim ama araya çok fazla zaman koymadan.
Estağfurullah. İnşallah. Seve seve, seve seve. İnşallah.
Son olarak tavsiyelerin ne olur? Yani 3 tane en önemli tavsiye verecek olursan mevcut distribütörlere ya da network yapmak isteyenlere ya da One More yapmak isteyenlere ne tavsiye edebilirsin? Sonuçta ciddi bir süreç içerisinden geçtin ve bayağı da bir maddi manevi birçok insan hayatına dokundun.
Evet. Üç tavsiyeyle sınırlamam gerekirse şunu söyleyeyim. Birincisi, bu işe başladıkları andan itibaren bir A4 kağıdı alıp tüm hayallerini yazsınlar.
Evet.
Tamam mı? Yani ama yazarken de bir ev istiyorum değil. Kaç odası olan, kaç metrekare, kaç penceresi olana kadar tüm detaylar içeren hayallerini yazmaları gerekiyor. Ve bunu katlayıp cüzdanlarına koyacaklar. Bu işte defalarca kez kırılma noktası yaşayacaklar. Ve her kırılma noktası aslında Pearl Master olmaya en yakın nokta.
Evet.
Çünkü orada bir karar verecekler.
<laughs>
Ve o kararı tekrar ceplerinden hayallerini çıkartıp okuduktan sonra ya devam, hayallerime ulaşacağım ya da hayallerimden vazgeçip geri gideceğim.
Evet. Evet.
İşte o tercih anlarında işleri kolaylaştıracak en kolay, en iyi şey hayallerinin yazılı olduğu o A4 kağıdı olacak. İkincisi, Deli gibi ürün kullanmaları lazım. Hangi ürün? Hepsini. Hepsini aynı anda lokal bir şekilde deli gibi ürün kullanmalarını tavsiye ederim. Ve bol miktarda futbol, siyaset değil, One More konuşacaklar. Konuyu One More'a getirip One More fırsatını sunacaklar. Ve iddia ediyorum günde 10 kişiyle evden çıkarken ben bugün 10 kişiye One More'dan bahsedeceğim odayla çıkarlarsa 14 ayın sonunda minimum Pearl Master olmazlarsa adımı değiştiririm.
Başarı kaçınılmaz olsun diyorsun.
Kesinlikle.
Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basın. Bu videoyu ilham olacağını düşündüğünüz arkadaşlara da kopyalayıp WhatsApp üzerinden ya da farklı sosyal medya mecralarından mutlaka paylaşın. İzlemelerini sağlayın. Çünkü yurdumuzdan bir insan, genç, dinamik, başarılı ve süreç içerisinde gerçekten zorlu süreçler olmuş.
Teşekkür ederim.
Bunlar başarının kaçınılmaz olayları. Ama başarmış ve daha aslında yolun çok başındayız.
Yeni başlıyoruz. Kesinlikle. Daha yeni başlıyoruz.
Dolayısıyla ilham ve motivasyon olması dileğimle bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.